Ağlayacaksın. Bu esir hayatımıza hepimiz oturup ağlamalıyız. Kollarımıza, beynimize, kalbimize vurulan zincirleri kıracak yürekliliği buluncaya kadar ağlayacağız. Ta ki içimizden biri yüreğinde buz tutmuş öfkesiyle ayağa kalksın, kırsın zincirlerini. Kırsın zincirlerini.
Otur. Şu anda karşında oturan adama baban gözüyle bakma.
Bana babalık etmeyeli yıllar oluyor. Alıştım.
Konuşmamız kolay olacak öyleyse. Kurulu bir düzeni yıkmaya kalkan herkes belli bir tehlikeyi de göze almalı. Özellikle bu yıkım mala kastederse. Mala, yani cana demek istiyorum.
Anneme çekmişsem, birçok tehlikeyi göze alabilirim.
Bu tehlike bir başkasına yönelirse, göze göz, dişe diş kabilinden.
Ayşe! Ayşe!
Toros nerede? Buradalar efendim. Ali Rıza Bey sizi bürosunda bekliyormuş.
Hemen geleceğimi söyleyin.
Hemen gelecekler efendim.
Bunu bana getiriyordun sanırım. Bakın Aydın Bey, nasihat vermeyi sevmem. Şurada iyi bir iş kuruyoruz. Her şeyi berbat etmenin anlamı yok. En iyisi siz tuttuğunuz işi başarmaya bakın.
Öyleyimdir Mustafa Bey. Tuttuğum şeyi bırakmam, huyum kurusun.
Ayşe'yi severim Aydın Bey, bedbaht olmasını istemem. Ama bunlar güçlü. Hem de çok.
Limasol, Baf, Magusa, Lefke, Girne. 5 şube. Şirket merkezi Londra'da tescilli olacak. Temsilcim %52 hisseyle Türker Bey'dir. Başka bir diyeceğiniz?
Müsaade ederseniz taahhüdümü 2 ay içinde tamamlamak isterdim. Mamafi emrederseniz parayı derhal tedarik ederim.
Teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Türker, beylere yol göster. Mustafa Bey, Ayşe Hanım'ın rahatsızlığı geçti mi?
Geçti efendim. Tesirli bir tedavi uygulandı sanırım.
İyi, memnun oldum. Bu akşam Tevfik Beyler'de yemekteyiz. Kamer Hanım'ı da beklerim.
Baş üstüne efendim.
Esas Sinop'un Gerze'sinden oluruz. Yaşlı anam beni okutmak için nesi var nesi yoksa sattıydı. Şimdi sıra bende diyordum. Ona çektiği acıları unutturmak, gün göstermek.
Onun için de gurbet ele göçtün öyle mi?
Yo, burası benim için gurbet eli değil. Hani nasıl diyeyim, evimde gibiyim. Hele şu mutfak anamın mutfağından büyük ama...
Burası da Baba Hüseyin'in mutfağı oğul.
Sen ananı da alsan yanına. Allah yürü ya kulum demiş. Sen de aklın bileğin gücüyle davran. Zenginliğin yolu önünde, açık.
Öyle, açık açık ya. Bir şey gelip kapadı darboğazı. Ayşe... Başını bile çevirip bakmadı bugün.
Bakmaz oğlum, baktırmazlar. Bir işin ucunda Ali Rızalar oldu mu, o işte karşı tarafa hayır yoktur.
Şu Ali Rıza dediğiniz...
10 yıl içinde. Ne olduysa bu 10 yıl içinde oldu. Bu Tevfik Bey, Ayşe'nin babası. Yanında çalıştırırdı, oğlu gibi tutardı. Bizde bir gelenek vardır. Beşikteyken nişanlarlar çocukları. Bu sözden de öldüm Allah dönülmez. İşte Ayşe'yi de o sıra nişanladı. Ali Rıza önce Tevfik Bey'den vurmaya başladı. Önüne geleni ezdi. Şimdi sayısız köleleri var. Bir ara bize de diş geçirmeye kalktı. He.
Ama bir hırladık. Baktı bu kuşların eti yenmez.
Sen şimdi kendi yoluna bak. Eline bir fırsat geçmiş, onu kullan. Paranın yolu orada.
Şu dünyada bir tek mi yol var?
Yol çok. Önemli olan seçmek.
Bak, şimdi sen gurbet elde sayılırsın. Önünde birçok yol var. Say ki dağ başındasın. Yol iz bilmezsin. Sana lazım olan bir pusula. Ya işte o da bende var. Bunu hanidir saklarım, Türkiye'den gelme. Halis aslan sütü. Bu iş akıl işi değil, yürek işi. Hele bir çek. En doğru yolu bulmazsan yuh olsun bana. <laughs>